Buyurun Fatih Bey.
Ha, merhaba, ben sipariş vermek istiyordum da.
Buyurun, dinliyorum.
2 kişilik kahvaltı.
Tabii, neler olsun?
Fındık.
Tamam.
Fıstık.
Tamam.
Ceviz.
Tabii.
Badem çiğ olsun.
Tabii efendim.
Macun.
Ne macun olsun?
Mesir.
Tabii.
Bir de lokum falan.
Anladım efendim.
Anladınız siz, tamam.
Enerji.
Enerji, evet.
Afiyet olsun efendim.
Sağ olun. Evet, hayatım neredesin bakayım sen?
Ya arıyor. Şapşal. Geldik aşkım.
Merhaba, iyi günler.
Merhaba.
Fatih Şekercizade hangi odada kalıyordu acaba?
Siz kimsiniz? Bu şekilde bilgi vermem mümkün değil.
Ben Selin Şekercizade.
Hayır değil, yalan söylüyor. Selin Günay. O Selin Günay. Burada bir Şekercizade var, o da benim. Bakın Zeynep Şekercizade. Arkasına da bakın, medeni hali, evli, resmi nikah. Alayım kartı.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Mersi. Bavulları arkadaşlar halleder.
Anlaşıldı efendim.
Bir de abime haber vermezseniz seviniriz. Sürpriz kaçmasın.
Nasıl isterseniz efendim. İyi tatiller.
Tamam, şimdi önce ben giriyorum. Siz benden böyle bir dakika, iki dakika sonra gelin, tamam mı?
Abla hani sürpriz yapacaktık?
Orhancığım şimdi içeride uygun olmayan bir durum olabilir. Sürpriz yapalım derken biz sürprize geliriz yani.
Tamam Zeynep'ciğim, sen gir hadi.
Bekleyin. Kapıyı açık bırakıyorum.
Zeynep!
Aşkım ben geldim.
Ya arıyorum ben de, sen sürpriz mi yaptın bana ya?
Ay dur Fatih, bir dakika. Bir saniye dur, bir dinle beni. Ya bir şey söyleyeceğim. Dur, ben de seni özledim ama. Sürpriz! Sürpriz! Bir saniye bir. Sürpriz! Ya bak.
Lan siz nereden çıktınız?
Aşkım ben sana dedim ya hani bir değil, iki değil, üç değil, tam 4 tane sürprizim var diye. İşte.
Ben başlarım böyle 4 sürprize.
Hadi çabuk dışarı, çabuk dışarı. Mahremiyet diye bir şey var.
Aa kanka çok ayıp ya.
Ya ne ayıbı, bana ayıp. Allah Allah, nereye gitsek peşimize, hadi dışarı.
Ya enişte niye böyle konuşuyorsun ya?
Yok yok. Yani şimdi Fatih sabahları biraz gergin olur. Biraz sinirli olur ama onun bu gerginliğini, sinirini atmak için onu biraz sevmemiz, ona biraz sarılmamız lazım. Hadi Fatih'e sevgimizi gösterelim.
Tamam ya şey yapma. Beni bir Zeynep sever. Bırak tamam. Oğlum Orhan tutma orayı. Bırak bırak.
Fatih, hazırlandın mı?
Teyzemin sesi mi o?
Ne?
Banyo banyo çabuk çabuk çabuk.
Ya dakika bir gol bir bu ne ya?
Fatih, hazırlandın mı çocuğum?
Teyzeciğim.
Fatih, teftişe gideceğiz hadi.
Ben daha hazırlanamadım teyze. Sen lobide bekle, ben hazırlanıp geleyim ha?
Aa, iyi o zaman sen giyinirken ben tuvalete giderim, kaldı.
Yok olmaz.
Nasıl olmaz, tuvaletim var.
Donlarım var.
E ne olacak çocuğum, don bu. Hadi kaldır.
Ay, yok ya teyzeciğim, ben sana şey yapamıyorum, söyleyemiyorum da midemi bozmuşum da.
Korkutma beni.
Yok yok, önemli bir şey yok.
Ha, anası kılıklı üşüttün yine. Var.
Duşmuş falan da alacağım ben. Sen git lobide bekle, ben gelsem olur mu?
Tamam çocuğum, tamam bekliyorum. Çabuk gel çocuğum.
Ha, tamam. Hı hı. Teyzem her an geri gelebilir. O yüzden sırayla dışarı.
Gelin gelin.
Selin. Fadik. Orhan. Kanka.
Aşkım daha seni öpemedim.
Öpersin.
Ne yapıyorsun Fatih?
Kaldığımız yerden devam ediyorum. Gel buraya.
Aşkım çocuklar dışarıda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.